Merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Oğlak Burcu erkeklerinin Ağustos ayını yorumlayacağım. Bakalım Oğlak Burcu erkeklerin Ağustos ayında neler bekliyor, neler olacak, neler olmayacak, neleri tavsiye edecek. Dilerseniz haydi gelin hep birlikte başlayalım. Çünkü daha fazla konuşmayayım, gevezelik yapmayayım. Bakalım sizleri neler bekliyormuş. Evet sevgili Oğlak Burcu erkeği arkadaşlarım, ilk kartımız inek ruhu ile birlikte geldi. Şöyle göstereyim. Hayvanlara takılmıyoruz biliyorsunuz. Anlamları önemli bizler için. Ne dedi? Mucizelerin sonu yok dedi. Evet, çok güzel bir kart geldi. Yanında labirent, fırtına ve keşif. Şimdi işin içinden çıkamadığınız bir durumlar var. Biraz zorlanıyorsunuz Ağustos ayında ama sonrasında aslında şuraya bir tane daha kart almak istedim. Bir dakika. Şuraya bir tane alayım. Koyalım. Tamam.
Şunu söylemek istedim. Şimdi mucizelerin sonu yok dedi ya. Şimdi ineğin başındaki çiçeklere bakın. Burada düşünceleriniz var bence. Bana öyle bir hissiyat verdi. Yoğun bir şekilde hayatınızda olabilecek güzellikler için düşünüyor olabilirsiniz. Ve sonrasında ise bir çıkmaza giriyorsunuz. Hayatınızda bazı beklenmedik kayıplar ve kaoslar meydana gelecek Ağustos ayında. Ve kendinizi keşfedeceksiniz bunun sayesinde. Kendi kalbine doğru yolculuk ve kendini keşfetmek kartı geldi. Bu nedir, neyin nesidir diye baktığımda ise adalet kartı geldi. Şimdi ilahi adaletten bahsediyor. Pek güzel bir şey söyleyemeyeceğim ama söylemek istiyorum biliyorsunuz. Güzel şeyler söylemeyi ben de çok isterim. Şimdi acaba bir hata mı yaptınız? Birine karşı bir yanlış bir şey mi, bir harekette mi bulundunuz? Eğer bulunduysanız hayatınızdaki labirent ve bu çıkmaz ve bu kayıplar, bu kaoslar bundan sebep. Çünkü ilahi adalet geliyor buraya dedi. Bundan sebep oluyor bunlar dedi. Bir düşünün bakalım. Eğer birinden özür dileyebilecekseniz dileyin. Yani bir helallik alın. Hemen bu da burada oluşmadan gider biter yani. Bunlara hiç gerek yok hayatınızda. Şimdi spiritüellik ile uygulanabilirliği dengeleyin dedi. Dolunay balıkta. Şimdi dolunay balıkta ve spiritüellik ile uygulanabilirliği dengeleyin. Ve ölüm kartı geldi. Birine çok mu kızdınız? Birisi sizi çok mu sinirlendiriyor acaba? Çünkü bu ne demek biliyor musunuz? Aslında iki anlam var. Şimdi birincisinden başlayalım. Spiritüellik ile uygulanabilirliği dengeleyin dediğinde benim aklıma hemen şu geliyor. Ritüeller mi yapacaksınız? Büyü muska işleriyle mi ilgileneceksiniz? Aklınıza bunlar mı geliyor? Acaba? Bu tarz işlere meraklı mısınız? Bunları yapar mısınız bilmiyorum ama ölüm kartı bir anlamıyla birlikte birine çok sinirlendiniz ve bazı şeyleri bitirmek için sanki bu işlemi yapacak olarak görünüyorsunuz. İkinci anlamı ise yine bu tarzda işlemleri yapmamanız gerektiğine dair bir uyarı veriyor. İkisinden bir tanesi. Kendi hayat hikayenize, düşüncelerinize göre bunu alabilirsiniz. Şimdi ikinci sırada ise bir mezar kartı geldi. Bakın yine bir bitiş kartı. Kötü son. Birinin kaybına üzülmek, ne olursa olsun bu ilişki bitecek diyor. Eğer bir ilişkiniz varsa birazcık tehlike sinyalleri çalacak olabilir bu ay. Dikkatli olmalısınız çünkü üzerine bir kadın figürü geldi. Uzun boylu bir kadından bahsediyor. Böyle uzun bacaklı bir kadın. Onunla alakalı bir eğer ki düşünceniz varsa bu iş bitecek olarak görünüyor. Ya da böyle eli belinde, eli maşalı böyle ağzı bozuk bir kadında olabilir bu. İlla uzun boylu olması şart değil. Böyle sürekli küfürlü konuşan, böyle erkek gibi bir kadından da bahsediyor olabilir. Bu kadının enerjisi var burada sevgili arkadaşlar.
Aynı zamanda Koç, Aslan, Yay burcundan bir kadın da olabilir. Yani bu burçtan olup ya çok uzun boylu, böyle uzun kolları, bacakları var veyahut da böyle erkek gibi böyle artık küfürlü falan konuşuyor. Böyle kibar bir insan değil yani. Bu tarz bir insan. Biraz böyle nasıl söyleyeyim, dediğim dedik birisi, benim dediğim olacak, sen de kimsin tarzında. Hani böyle bir ukala bir tipi var. Neyse, pek <laughs> size gelmez böyle bir insan ama yanına yine Aslan Burcu'nun kartını verdi. Güç meleği geldi. Şimdi eğer ki bu ay canınız sıkılacak belli oldu ama bundan nasıl kurtulabilirsiniz? Burada enerji kartlarını veriyor. Dinlenmeniz ve yenilenmeniz gerekiyor. Güce gelmeniz gerekiyor. Güce gelebilmek için dinlenmeniz ve yenilenmeniz gerekiyor. Bunun sonrasında ise size bir su kartıyla birlikte verimlilik anlamına gelir su kartımız Laro Tarot'ta. Bir güzellik gelecek manasında. Bu ay ekstradan birçok şeyi değiştirip dönüştürmek isteyeceksiniz. Her şeyi birlik beraberlik için yapmaya çalışacağınız bir ay bu. Bir karar vereceksiniz. Bazen uzaklara gitmeyi düşünüyorsunuz. Karar verip artık her şeye arkanızı dönüp gitmek isteyeceğiniz bir ay bu ay. Bakalım neler olacak? Bir soralım. Yok, gitmekten yine kendinizi geri çekiyorsunuz. Evde kalıyorsunuz. Bakın burada bir dinlenme yine veriyor. Yatmak, uzanmak, evde olmaktır. Veyahut da hastanede olmaktır. Onu yormayacağım. Burada bence kendinizi geri çekeceksiniz olarak görünüyor. Ama dinlenmeniz gerekiyor. Bakın iki kartta da bu dinlenmeyi veriyor illaki. Şimdi sorularımıza geçelim bakalım. Bir işi olmayan, hiçbir yerden geliri olmayanlar, bir pişmanlık, bir memnuniyetsizlik içerisindesiniz. Neler olacak bu ay? Benim hayatım, benim kurallarım diyorsunuz. Güce ben böyle gelirim diyorsunuz. İnadım, iki, inat, popom iki kanat dediğiniz bir <laughs> aydasınız. Eylül 6 gibi belki bir şeyler sizin istediğiniz gibi olmaya başlayacak olabilir. Peki işi olanlar için ise işiniz var ama bir anne desteği geldi burada. Güneş geldi. Annenizden istediğiniz desteği alıp hemen haralı güreli bir çalışmaya gireceksiniz. Anneniz size güneşleri doğduracak sevgili arkadaşlar. Veyahut da büyük abla da olabilir bu. Anne gibi gördüğünüz birisi de olabilir. Veyahut da eşiniz de olabilir varsa hani size yardımcı olacak. Hani anne olmuş bir dişi enerjiden bahsetti burada. Size yardım edecek olan. Peki ilişkiniz yok ise buna bir çözüm buluyormuşsunuz bakın. Nasıl bir çözümmüş? Yıldız, Kova burcu geldi. Ve Boğa burcu Aziz kartı. Sizler evlenmek için bir çözüm arayacaksınız. Peki bu çözümü bulabilecek misiniz? Evet, elinize bir fırsat geçecekmiş. Güzel. Evlenmek isteyenler için elinize güzel, tam da sizin istediğiniz gibi bir fırsat geçecekmiş. İlişkisi olanlar için ise birden fazla enerji. Peki. Buraya bir tane koyalım.
Şimdi ilişkiniz var ama kendinizi çok ağırdan alıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hani yani birisiyle bir ilişkiniz var ama çok sürüncemede kalmış. Yani bir sonuca varmıyorsunuz. Yani nereye gidiyorsunuz? Bu ilişki nereye gidiyor? Hani ne bileyim ayda bir kere konuşmak veya 3 ayda bir veya da 6 ayda bir konuşmak nedir? Çok böyle kendiniz çok ağır hareket ediyorsunuz. Burada bir ağırlık var sevgili arkadaşlar. Hani bunun sebebi nedir? Bir bakalım ne olacakmış ilişkiniz? Bu evlilikle sonuçlanabilir diyor. Hani yavaş ve emin adımlarla gidiyorsunuz diyelim hadi ona. Ama evlilikle sonuçlanacak olarak görünüyor. Karşı taraf zengin olabilir. Siz çok zengin olabilirsiniz. Bakalım. Biraz uzakta olabilir bu kişi. Evet, evleneceğiniz kişi bu kişi sizin. Şu anda ilişkide bulunduğunuz, yani kime niyet ettiyseniz ve kiminle ilişki içerisindeyseniz, yalnız hani elinizi birazcık çabuk tutarsanız hani karşı tarafı da bıktırmamış olursunuz. Peki evli olanlar için ise eski düzenin yıkılması yerine yeninin gelmesi dedi. Balık, akrep, yengeç burcu bir kadınla tekrardan. Şimdi aranızda bazı bir bitişler yaşanacak olabilir eşinizle ama hani böyle düzen değişikliği olarak. Hani belki yeni evlendiniz, hani işte aile hayatınızdan yeni bir hayata geçtiniz. Hani artık ne bileyim yeni evliliğinize odaklanmanız lazım. Belki böyle bir bocalama içerisindeydiniz. Şimdi yerine oturuyor olabilir veyahut da ilgili değildiniz eşinize karşı, şimdi ilgili olacaksınız gibi gibi. Peki platonikseniz eğer, platonik olduğunuz kişiye karşı açılmayı yine erteliyorsunuz. Bu ay hiçbir hareketiniz olmayacak. Peki aklınız ex partnerinizdeyse ex partnerinizi arayacak mısınız? Onunla barışacak mısınız? Böyle bir enerjiniz var mı? Bakalım Ağustos ayında. Şimdi bunun yanına, ha, şimdi ondan bekliyor gibisiniz sanki. Bir bekleme enerjimiz var burada. Böyle bir ortak tanıdığınız birisi veya birileri olabilir. Bu ortak tanıdığınız arkadaşlarınız diyor ki ex partneriniz için ya mesajı at, döngüyü bitir, karmik döngüyü. Olsun bitsin diyor, yani senden bir mesaj gitsin diyorlar. Evet, o zaman tamam. İşi yapılandırmaya koyacaksınız. Yani aranızı düzeltmeye çalışacaksınız. Hani siz bekliyordunuz, sizin de beklediğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız Ağustos ayında ama sonra arkadaşlarınızla konuşacaksınız, bir fikir alışverişi olacak ve bu kişide bir başlangıç yapmaya karar vereceksiniz ama bu sefer gerçekten sağlam bir başlangıç olacak çünkü büyücü kartı geldi.
Karşı taraf istiyor mu sizi bir bakalım. Karşı taraf hareket enerjisinde, karşı taraf gitme enerjisinde ama il dışına veya ülke dışına gitme enerjisi olabilir. Bir de bir bakalım. Veyahut da hayatının direksiyonuna geçmeye çalışan bir insan da olabilir. Bir aydınlanma yaşayacak kendi hayatında da bu kişi. Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hepinizi kocaman öpüyorum ve Eylül ayı yorumunda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.